Haber Global'de muhabirlik yapan ve geçmiş yıllarda T V kırk bir Haber Merkezi'nde çalışan Mehmet Altunışık, Ukrayna'da savaş bölgesinde görevli.
İkiz çocuklar var burada. Şu anda anneleriyle birlikte Romanya sınırına geçmek için buz gibi dondurucu bir soğukta bekleyişlerini sürdürüyorlar. Gerçekten savaşın en ama en acımasız yüzü işte tam da burada. Şöyle göstereyim size.
İzmitli gazeteci önceki gün annesi Zahide Altunışık'ın vefat haberini savaş bölgesinde aldı. Görev başında olduğu için İzmit'e dönemeyen gazeteci Altunışık annesinin cenazesine katılamayacak.
Evet, şu anda akşam Kiev'de sekiz buçuk ve sirenler bir kez daha çalmaya başladı Kiev için. Şu dakikalarda ikinci kez ikinci kez sirenler çalıyor.
Sosyal medyadan annesinin vefat haberini paylaşan Altunışık, aldığı haberle yıkıldığını ancak Kiev'de savaş ortamında milyonlarca insanın yara aldığını söyleyerek savaş bölgesinde kalma kararı aldığını duyurdu. Anneme sorma fırsatım olsaydı eminim o da burada işimin başında kalmamı söylerdi diyen Altunışık cenazeye katılamayacağını söyledi. yetmiş yedi yaşında yaşlılığa bağlı nedenlerle hayatını kaybeden Zahide Altunışık, İzmit Topçular Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı.
İşte savaşın en ama en acı yüzüyle karşı karşıyayız bakın.
Biz de T V kırk bir ailesi olarak merhumeye Allah'tan rahmet, meslektaşımız Mehmet Altunışık ve ailesine sabırlar diliyoruz.
İkiz çocuklar var burada. Şu anda anneleriyle birlikte.